Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın hazırlayıp sunduğu kitabın ortasından programına Yeniden Refah Partisi'nden istifa eden Düzce Belediye Meclis Üyesi Mehmet Ali Çelik damga vurdu. Gerek Öncü T V ekranları, gerek yüz nokta iki Radyo Öncü, Radyo Öğüt ve Radyo Özgür ortak yayınıyla radyoları başından, gerekse sosyal medya platformlarından geniş kitlelere ulaşan kitabın ortasından programı izlenme ve dinlenme rekorları kırdı. İstifamın detayları çok fazla diyen Çelik şunları söyledi.
Şimdi biz önce ahlak ve maneviyat dedik. Evet. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dedik. Bizler Allah rızası için, halka hizmet için, hakka hizmet yolunda çalışan insanlarız dedik. Maalesef geçmişte partiye girdiğimiz, çalışmaya başladığımız süreçte geçmiş il başkanımızın sıkıntılı halleri, problemli nedenleriyle dolalı teşkilatta, bakın il yönetiminde otuz kişi genel merkez tarafından istifa ettirildi. Seçim sonrasında. Biz bunları hiç kamuoyuna açıklamadık. Kendi aramızda konuştuk. Bunlarla alakalı delilleriyle, ispatlarıyla Sayın İl Başkanı arkadaşımızın yaptığı yanlışları genel merkeze söylemek üzere otuz yedi kişilik bir ekiple gittik. Evet. Ve biz genel merkeze gittiğimizde içinde meclis üyesi arkadaşlarımızın da olduğu arkadaşlarla gittiğimizde biz kapıdan içeri alınmadık. Bakın ben o teşkilata hocamın zamanında da birçok partide de gittim. Yıllarca o, te- o kapıda Hamidiye Camii'nin avlusunda bekledik. İçeride genel merkezde oturduk kalktık. Kapıya gittiğimde genç kardeşimiz dedi ki sizi içeri alamayız, randevusuz geldiniz. Bakın bir belediye meclis üyesi yanında belediye meclis üyesi, partinin yönetimindeki arkadaşlar içeri almayacaktı. Bizi içeri almak zorundasınız, yarım saat içerisinde alın. Ve cuma saatiydi, hiç unutmuyorum. Bayan arkadaşlar vardı, dışarıda avluda oturuyordu. Bu hanımefendileri bir önce içeri alın dedik, içeri girdik. Çok dramatize etmeyeyim. İçeri girip hataları kendilerimize söylediğimizde ortada bir yanlışlık olduğunu, ortada parasal hataların olduğunu, bu konuyla alakalı konuların çözülmesi bir lira değil, bir milyon değil, ne olursa olsun bir kuruşun dahi hesabı sorulması gerektiğini, insanların harçlıklarını, üç kuruşunu, beş kuruşunu biriktirip bu partiye Allah rızası için verdiğini, o paraların da birisini, birisi tarafından bu şekilde kullanılmasının teşkilatı bizleri üzdüğünü, biz Allah rızası dediğimiz yolda böyle bir şeyin olması gerektiğini söylediğimizde biz siz genel merkeze parmak sallayamazsınız diyen Sayın Teşkilat Başkanım özellikle bizlere orada işinize bakın gidin dedi, işinize gelmiyorsa bırakın dedi. Biz gene iyi niyetli bekleyin düzelir dedi, iyi niyetli bekledik. Hı hı. Ve sonrasında buraya geldik. O teşkilattan atılan, kesinlikle teşkilattan e, yönetimi feshedilen arkadaşlarla birlikte hareket ettik. Uzunca bir süre bu şekilde devam etti ve sonrasında tekrar bir süreç gelişti.
Partili bir kişinin parti hesabındaki parayı kendi şahsi hesabına gönderdiğini öne süren Çelik şu ifadelere yer verdi.
Biz meclis üyesi arkadaşlarımızla, farklı insanlarla, parti içindeki insanlarla istişarelerde ben o günkü yanlışlarda istifa kararını aslında aldıydım. Çünkü ben yıllarca Milli Görüş Teşkilatlarında böyle şeyler görmedim. Örnek veriyorum, parti hesaplarından Bir arkadaşın isim çok verme, vermek istemiyorum. Bunlar hukuki konular. Kendi hesabına parayı atıp parayı kullanması gibi kimseye hesap vermeden. Veya bir kardeşimizin, partide bir arkadaşımızın borcunu ödenmek adına vermiş olduğu bir paranın, bakın bir paranın kendisi alıp daha sonra o parayı geri vermemesi ve o parayı unutturması. Daha sonra Yığılca ilçemizde örnek veriyorum bir kardeşimizin İ G M'de sıralamaya girmesi için ekstra el altından para vermesi gibi. Biz bunları sonradan öğrendik seçim sonrasında. Ve buna benzer birçok konularda parasal konularla alakalı biz bunların düzeltilmesi için il yönetimiyle yapılan istişarede işin çözülmediğini sonra bize yansıdı. Sonra il, il sorumlusuna, bölge sorumlusuna ve genel merkeze yansıtılmasına rağmen bunlara çözüm bulunmamasına karşılık ben de vicdanen, bakın ben seçimin son günleri çocuğum üniversitede okuyor. Hesabımdaki on dört bin liranın on bin lirasını partime vermişim. Niçin? Ben bu davaya Allah rızası için geldim deyip evladımın harçlığını buraya vermişim. Vicdanen de böyle bir şeyin sorgulanması gerektiğini milli görüş olarak bildiğim için bunu sorguladığımız için biz genel merkezde siz bunu sorgulayamazsınız sıfatıyla karşı karşıya kalmışım.
Kendisinin yıllardır milli görüşe hizmet ettiğini ve o ahlakta yetiştiğini anlatan Çelik şöyle konuştu.
Biz bugün belediyede eksikleri, hataları ötekileştirirken, eleştirirken, Sayın Faruk Özlü'yü, belediye çalışanlarını, yanlışları eleştirirken kendi tarafımda böyle bir şeyleri sorgulamak benim vicdanıma zaten dokunuyor. Ben doğruyu söylemekle mükellefim. Allah yaratmış, önce demiş ki doğru olun. Bir tarafta birilerini eleştireceksin. Kendindeki hataları eleştirdiğin zaman da böyle yaftalanacaksın. Sonra ne diyecekler? Disiplini bozuyormuşum. Partide insanlara şunu söylüyormuşum, istifaya. Allah da şahittir, bir kişiye de bir kişi çıksın desin ki burada soru sorabilirler. Mehmet Ali Çelik beni aradı, istifa et demem. Milli görüşün aklı vardır, fıtratı vardır, felsefesi vardır, ahlakı vardır. İnsanlar kendi kararlarını verir. Bir davayı seçebiliyorsa, bir yerde yürüyebiliyorsa istifa edip etmeyeceğine kendi karar verir. Biz kimseye istifa et diyemeyiz.
Eski İl Başkanı Musa Peltek'in yaptığı yanlışlara itiraz ettikleri için yirmi üç kişinin görevden alındığını dile getiren Çelik şöyle devam etti.
Kesinlikle itiraz ettik. Onun sonrasında yönetimdeki, il yönetimindeki yaklaşık yirmi üç kişilik ekibi görevden aldı. Daha sonrasında biz arkadaşlarla bir araya gelip il, ilçe teşkilatlarından bir ekiple bu problemi çözmek için gittik. Hatta orada eleştiren iki kardeşimizi genel merkezden içeri almayız dediler. Yani biz bunları yaşadık. Ben bunları anlatmayacaktım ama anlatmam gerekiyor. Benim vicdanımı rahatlatmam gerekiyor. Herkes diyor ki ya Mehmet Ali niye istifa etti? İşte Mehmet Ali bu doğrular için. Mehmet Ali o kardeşlerine yapılan haksızlık için. Mehmet Ali burada yapılan yanlışlıklar için istifa etti.
Ama dur bir dakika, il başkanı değişti.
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 Ama şöyle bir şey oldu. Yeni gelen arkadaş görevi aldıktan sonra bu arkadaşımız Bugün Konya'nın yanındaki Aksaray iline il sorumlusu olarak atandı. İl sorumlusu o ilin bütün her şeyi genel merkezde kontrol yapan arkadaş. Düzce'nin de bir il sorumlusu var.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Mehmet Kütükoğlu ve yönetiminin kendisinin çok fazla ön plana çıkmasını ve belediye ile ilgili açıklamalar yapmamasını istediğini ileri süren Çelik, bu konunun da istifasında büyük rol oynadığını kaydetti. Çelik şunları söyledi.
Bakın ben yaklaşık bir yıla yakın grup başkan vekilliğini yürüttüğüm süreçte arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar nezdinde birçok şeyi ortaya koyduk. Yanlışı doğruyu ifade etme çalışmasını yaptık. Ve il başkanımız atandıktan sonra bir süre çalıştıktan sonra bize şöyle bir şey söylendi. Siz artık hep ön yüze çıkıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bundan sonra konuşmayacaksınız. Biz bu şekilde karar aldık. İsmi lazım değil bir arkadaşımız. Başkanımızın da olduğu yerde ben dedim ki biz zaten konuşmayacağız. Yani başkan konuşur. Ama gerekli gördüğümüz yerde konuşmamız gereken şeyi zaten konuşuyoruz. Konuşmayacaksak ilk başkanımız etkiliyiz. Maalesef bir noktada bir rahatsızlıktan dolayı susturulmak istendik. Belediyenin eksiklerini, gördüğümüz yanlışları konuşma noktasında susmamız talep edildi. Belediyenin bir belediye meclisi olarak gördüğümüz eksikliklerini konuşmamız gerekir.
Evet.
Onu sahada veya bizim sosyal medyamızda konuşmamız, paylaşmamız kadar doğal bir şey yok. Hı hı. Geçmişte bunları il başkanımızla köprüyü aramızda attığımız için konuşmuyorduk. Ama yeni arkadaşımız geldiğimizde tekrar biz birlikte karar verip konuşuyoruz dediğimiz yerde siz bunu konuşamazsınız dediler bize. İl başkanının olduğu bir ortamda bunu bize direkt iletti. Biz bu dava için ömrümüzü adadık. on üç on dört yaşından beri bu teşkilatlarda çalışmaya başladık. Yaşımız elliye yaklaştı. Biz hala bu davayı anlatmak için mücadele ettik. Eğer doğruyu söylemek hataysa, bizi bunun için burada istemiyorlarsa kimse bizi burada tutmasın.
Partinin parasının şahsi hesaplara aktarılması ahlak ve maneviyata uymaz diyen Çelik sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Gerçekten Düzce'nin problemlerini, Düzce'nin problemlerini kendi şahsi çıkarlarını hiç gözetmeden, birçok baskıya rağmen anlatmaya çalışan bir insana sırf sen çok ön plana çıkıyorsun, sen çok konuşuyorsun ve benzeri ithamlarla
Evet.
konuşmayacaksın diyerek insanın susturulmaya çalışması aslında birilerinin bireysel olarak burada halkın doğrularını yanlışlarını değil de istediği magazini anlatması için ortaya koyduğu bir ifadedir. Yığılca ilçemizde bir İ G M üyesi seçilmek istenen bir arkadaşa partiye alınan paranın haricinde ekstra elden elli bin lira paranın alınması. Biz bunların hiçbirini gerçekten bilmiyorduk. Seçim sonrasında parti hesabındaki hareketlerde bireysel olarak arkadaşımızın hesaba para aktarması konusu kendi parti teşkilatına gündeme gelmiş. Arkadaş bu parayı yatıracağım demiş, yatırmamış.
Evet.
Ve yatırmadığı paranın hesabı sorulduğunda olay farklı yerlere, üst noktalara ulaşmış ve biz bunu sorguladığımız için de arkadaşlar bir araştırma yapmış. Bu olayları bilen kardeşimiz bu işi sorguladığında yanında dört beş kişilik komisyonla diğer olayları duyduk. Düzenin problemlerini, belediyenin problemlerini konuşurken bize susun diyen arkadaşla aynı odada il başkanımızın hiçbir şey dememesi.
Evet.
Bundan daha büyük sorun olamaz.